Keçiler de var bunların içinde.
Keçiler içinde gider onlar. Anadan doğma, bir de askerden geleli devamlı bununla uğraştım.
Eskiden nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi yapabilene iyi malcılık. İyi yani. Yapabilene iyi. Şimdi bu hemen hemen bu bölgelerde 5-600 yıllık masrafı var. 5-600 masrafı çıkar yani. Bir koyunun 5-600 masrafı çıkar. Üstü de kendine kalır.
Bizim yaşlarda bitti mi bu turizm memleketinde bunu yapan olmaz. 50 sene önceden çok rahat şimdi malcılık. Neden rahat biliyor musun? Darı silajları, saman bilmem ne. Şimdi organikle 2 saat bir stresini aldırıp, 3 saat bir stresini aldırıp geldikten geri yemini döküveriyorum, yiyip yatıyorum.
Ne yapar akşam
Sabah 6 gibi kalkar, hayvanın yemi hazır olur. İşiler beraber yemini teknesine ağalının önünde döker. Stresini alsın diye kimisi sürer, kimisi de sürmez. Sürsen ama daha iyi olur yani. Sidiğini bir işer gelir, bir sultanlanır hayvan. Geldi miydi, ondan geri yavrusunu kış günlerinde yavrusunu emdirir. Emdikten geri de kuzuyu seçer, saat 2 gibi, 3 gibi yatır, akşamüstü bir stresin dağılır gelir. Askerden geldiğim zamanlar bile akşam getirir, koyuna yemi verir, emiştirirdik. Emiştirdikten geri bir de gece saat 12'de kalkardık. Gecenin gece virüsü derlerdi. 3-4 saat gece bir güder gelirdik. Gelir yemini yerdi gece, yatardı. Gün doğalakta emiştirirdik. Saat 12-1 dedi mi gene sürer, akşama kadar gene güderdik. Şimdi arazi yeterli olmadığından, gezek az olduğundan yeme boğdurdular bunu yani. Yemi döküyoruz, yiyip yatıyor. Benim çocukluğumda yaylaya yayan giderdik. Buradan 40 günde yaylaya çıktığımı bilirim. Yayla kar olurdu. Buraya ekenek ekilirdi. Buradan köyden başlardık, Akseki'den geçerdik Göktepe yaylasına. Bazen bir haftada çıkan, bazen 15 günde çıkan güde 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 iner çıkardık. Sonradan basta sıklaştı. Bir de millet kendine kıymet verdi. Ondan şimdi buradan tırlara bindiriyoruz. Yaylada iniyor. Yaylada bindiriyoruz, buraya geliyor. Yol işi bitti.
mı?
Geçtiğimizde malda bu köyde 30 sürü varsa şimdi 15 sürü var. Yarıya düştü. Yarıdan da az yani. Eskiden bir sürü 300-200 olurdu. Şimdi herkesin önünde 70'er, 80'er, 100'er. De genellikle bu kuyruksuz koyun çıkalı zaten 200 koyundan aldığın kuzuyu 100 koyundan alıyor. Eskiki koyunlar tek kuzulardı. Bunlar çift kuzular.
Ondan et üretimi ondan iyi oluyor. Burada çokluğun olmadığı yerde biz de kendimizi gelenden gidenden biraz sakınıyoruz ama bizim burada dağlarda korona morona pek yok diyoruz biz. Korona morona görmüyoruz. Korona kalabalık yerlerde olur. Şimdi Türkiye'nin her tarafından adam gelir suların başlarına, safraya.
Tam gelir.
O zaman geldi miydi biz onlardan açıkça korunuyoruz. Aralı duruyoruz.
Pek getirmiyoruz evimize, dağımıza.
Pek getirmeyiz çadırın olduğu yere. Şimdi koy.
Ama sen ne yapan neden?
Eyvallah, ne yapayım, buna yardımcı oluyorum işte, ne yapayım.
Hiç başka bir yere gidesin gelmedi mi?
Geldi ama ne yapayım, bunu <laughs> korktu gidemedim.
Zor olmuyor mu?
Pek de zorlanmıyorum, ne yapayım. Ekmek davası.
Balıkesirli bir arkadaşım vardı ama şimdi nereden bileyim, nereden edeyim.
Haziran'da keseceğim, yenge olmadı.
Bir de Nisan'la Haziran'da kesecekler bizimkiler gene.